Evet, şimdi e, S E O'da en önemli konular arasında e, web sayfanızın hızıdır. E, ve bununla ilgili de çok sorular geliyor. E, o yüzden e, bu konuyla ilgili bir e, ufak bir çalışma hazırladım sizin için. Uygulamalı bir çalışma. E, birlikte görelim. Şimdi web sayfanızın altyapı ilk önce çok önemli. E, şimdi böyle bir durumda e, çok iyi bir karar vermemiz gerekiyor. Web sayfanız statik mi olacak yoksa dinamik mi olacak? E, şimdi statik web sayfalar genelde çok fazla e, içerik içermeyen sayfalardır. Mesela örnek veriyorum, web sayfanızda bir blog olmayacaksa eğer, e, bir haber güncelleme olmayacaksa eğer, e, menü altyapı çok kısıtlı olacaksa, e, çok kısıtlı yer olacaksa eğer, o zaman e, H T M L statik bir web sayfa e, kurdurmanız gerekiyor. Mesela e, H T M L, e, H T M L e, içeren web sayfalarının içi, içinde e, çok sayıda kod ol, e, olmadığı için e, web sayfanız çok hafif olur ve açılması da çok kolay olur. O yüzden e, çok, bunu çok iyi karar vermemiz gerekiyor. Ha, eğer web sayfanın içinde e, devamlı bir blog olacaksa eğer, e, yönetici panel olacaksa eğer, e, siz e, ben işte web sayfanıza bir e, sürekli bloglar gireceğim derseniz ya da online alışveriş bir site varsa eğer ya da bir data e, alışveriş yapan bir web sayfaysa eğer, o zaman böyle bir durumda dinamik bir web sayfa tercih etmeniz gerekiyor. E, genellikle bu tip sayfalar biraz daha ağır açılır. E, statik sayfalar biraz daha e, hızlı açılır. E, bunu ilk önce karar vermeniz gerekiyor. Karar verdikten sonra diyelim dinamik web sayfaya karar verdik. Dinamik web sayfaya karar verdikten sonra e, web sayfanın hızı artırmak için e, bir sürü teknik yollar var. Bunlardan en önemli olanlar, en önemli olanlar sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk önce birinci faktör hosting e, çok önemli bizim e, böyle bir durumda. E, hosting çok iyi ve hızlı olması gerekiyor. E, hosting içinde e, ana e, özellikler olarak bahsetmem gerekiyorsa eğer e, LiteSpeed Web Server özellik taşıması gerekiyor. E, C P U hızı, yani işlemci hızı çok iyi olması gerekiyor. RAM kapasitesi yüksek olacak. E, internet hızı stabil ve kopmayacak e, şekilde olması gerekiyor. Yani e, piyasadaki paketler arasında e, statik bir web sayfa için orta seviyedeki paket yeterli olabiliyor. Mesela üç core C P U e, artı işte bin beş yüz otuz altı gigabaytlık bir RAM yeterli olabilir. E, ama eğer e, bir dinamik web sayfayı e, tercih ediyorsunuz ya da eğer bir web, dinamik web sayfaya sahipsiniz eğer, o zaman e, sizin e, iyi bir paket seçmeniz gerekiyor. Bunu bu paketler içerisinde e, dört core C P U minimum olması gerekiyor. E, RAM iki bin kırk sekiz gigabayt e, olması gerekiyor. E, tabii ki fiyatlara göre bir de karar vermeniz gerekiyor. E, başlangıç paket bu olacak. Eğer bütçeniz müsaade ediyorsa eğer, o zaman e, altı core e, C P U ve dört bin doksan altı gigabaytlık RAM'lik bir paket seçmenizi tavsiye edeceğim. Bu tip hostingler biraz daha hızlıdır. Web sayfanız hızlı e, render eder, yani e, ziyaretçiye gönderir. E, piyasada e, bu tip e, paketler içeren e, bir sürü hostingler var tabii ki ama bizim e, gördüğüm kadarıyla Orca Hosting e, bu tip e, özelliklere taşıyor. E, güzel hosting e, aynı şekilde bu paketler ve bu değerlerdeki sunuculara sahip bir Natro var piyasada. Bunlardan tercih edebilirsiniz ya da istediğin herhangi bir hosting firmayı inceleyerek bu özellikler olan bir paket seçebilirsiniz. E, C D N, e, Content Data Network diye bir uygulaması var. Bu çok önemli. Eğer bir web sayfanızın e, gerçekten hızlı aç, e, açtırmak istiyorsunuz eğer, e, o zaman C D N hizmetler almanız gerekiyor. C D N nedir? İlk önce o, bu konuda size bilgi vermek istiyorum. Diyelim sizin sunucu e, Türkiye'de ve Amerika'dan birisi ya da işte Hindistan'dan birisi web sayfanıza ziyaret etmek istiyor. E, ne yapıyor? Kendi bilgisayarınızdan size bir e, şey gönderiyor, bir istek gönderiyor ve e, bu istek sizin sunucuya gelir. Sunucu ne yapar? Sizin isteğe karşı bütün dosyalar e, ziyaretçinin bilgisayarınızda ya da ziyaretçinin cep telefonuna yükler ve web sayfanın açılmasını sağlar. Böyle bir durumda C D N eğer e, e, C D N devreye girdiği zaman e, sunucu e, yine Türkiye'de oluyor ama e, web sayfadaki bütün e, görsel dosyalar olsun ya da e, script dosyalar olsun, onlar hepsi e, çeşitli lokasyonlarda, lo-, lokasyondaki e, sunucular içinde barındırıyor. Örnek veriyorum, Amerika'dan birisi sizin web sayfanıza ziyarete geldiğinde e, sizin web sayf-, sizin sunucuya bir istek gönderiyor. İstek gönderdikten sonra görsel dosyalar olsun ya da e, script dosyalar olsun, JavaScript dosyalar, e, C S S dosyalar, onlar hepsi Amerika'daki sunucundan sizin bilgisayarınıza indirir. Bu şekilde çok büyük bir zaman kazanmış oluyor, e, sizin web sayfanın açılışı ve web sayfalarınız çok hızlı bir şekilde e, ziyaretçi tarafından açılmış oluyor. O yüzden e, C D N muhakkak tercih edebilirsiniz. Sadece e, global olarak değil, e, Türkiye içinde de eğer hizmet veriyorsanız o zaman yine C D N e, faydanız olur. Çünkü Cloud Network olduğu için, e, bulut e, sunucu özellik taşıdığı için e, mesela örnek veriyorum, benim e, sunucu İstanbul'da, İzmir'den birisi ya da Ankara'dan birisi benim web sayfa ziyaret etmeye e, kalkıyorsa eğer, o zaman Ankara'daki sunucudan sizin web sayfanızda yükleme yapar o ağır dosyalar. O yüzden e, bu tip hizmetler tercih edebilirsiniz. E, piyasada e, bildiğim kadarıyla işte Cloud Network e, diye bir firma var. Bu hizmet veriyor. Google Cloud hizmet veriyor. E, C D N hizmetler sunuyor. E, inceleyebilirsiniz veya başka bu tip başka hizmet veren firmalar da tercih edebilirsiniz. E, şimdi sonraki konuya geçelim. E, web sitenizin görsel optimizasyonu. Bu çok önemli bir konu. Çünkü web sayfanızın en çok ağırlaştıran e, faktörlerden birisi web sayfanızın görsellerdir. E, görseller hafif olması gerekiyor. Yani kilobayt olarak düşük bir e, seviyede olması gerekiyor. E, şimdi ilk önce tespit işlemi var. Web sayfanızdaki o görseller nasıl tespit edebileceksiniz? E, Screaming Frog diye bir program var. Ücretsiz. Bilgisayardan, e, internetten ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. E, indirdikten sonra web sayfanızı o Screaming Frog e, içinde çalıştırdığı zaman sizin bütün web sayfaları tarıyor. E, web sitenizin, web sitenize taradıktan sonra e, bütün görsellerin listesini çıkartıyor ve oradan en ağır olan, yani yedi yüz, e, dört yüz ya da beş yüz kilobaytın üstü olan görseller ayırdıktan sonra e, görselin kalitesi bozmadan e, boyut düşürmek için iki tane önerim var burada. Birisi e, tiny png nokta com, bir de Convertio diye bir e, araç var. Bu da ücretsiz. İkisi de ücretsiz. E, TinyPNG şöyle. Tiny P N G örnek veriyorum. Girdikten sonra ilk önce dosyanızı yüklemeniz gerekiyor. Dosyanız yükledikten sonra örnek veriyorum yüz üç kilobaytlık dosya elli sekize indirmiş. Örnek veriyorum. yüzde elli elli hemen. yüzde elli yakın bir e, e, tasarruf sağlamış. E, bu şekilde sonra dosyayı indiriyorsunuz bilgisayarınıza. İndirdikten sonra tekrar web sayfanıza yükleyebilirsiniz. Convertio diye bir e, alternatif vardı. Convertio da şöyle. E, JPEG ya da P N G dosyalar S V G formatını değiştiriyor. S V G en hafif format. E, tekrar bir deneme yapalım. Buradan dosya seçtik. Dosya seçtikten sonra S V G formatına çevirmeniz gerekiyor. Ops.
S V G formata çevirdikten sonra size dosyanızın kilobaytını söyleyecektir. Ee, bir önce gördüğümüz gibi yüz üç kilobaytlık dosya. Bakalım kaç? Ha, otuz dokuz kilobayta düşürmüş. Yani hemen hemen bundan daha biraz daha iyi performans göstermiş. Yani e, P N G'den P N G düşürdük ama e, P N G'den S V G'ye çevirdiği zaman e, biraz daha fazla indirim almış <laughs> olduk dosya boyutunda. O yüzden e, bu tip çözümler e, kullanabiliriz. Bunlar hepsi ücretsiz. Web sayfanızdaki hızını e, yükseltecektir. Peki T T F B, bu çok önemli bir konu S E O e, kısmında. E, yani web sayfanızın e, kaç dakikada yüklüyor, yükleniyor veya e, parça parça olarak e, hangi parça kaç saniyede de, ya da kaç ne kadar zaman içerisinde bilgisayarınızda ya da cihazınızda yükleniyor. E, bu çok önemli. T T F B e, şöyle bir durum. Mesela örnek veriyorum. E, T T F B nedir? E, sorarsınız. Birinci adım, ben örnek veriyorum. Sizin web sayfanızda ziyaret etmek istiyorum. Ne yapıyorum? w w w nokta web siteniz nokta com yazıyorum. E, bu e, istek sunucuya gidiyor. Sunucu e, bu isteğe karşı bir yüklü bir dosya sizin cihazınıza gönderiyor. Şimdi bu aşamasında cihazınız boş kalır. Yani hiçbir şekilde bir e, beyaz bir ya da işte siyah bir ekran ya da beyaz bir ekran ortaya çıkar ve e, dosyanın ilk parça yüklerken bu e, beyaz ya da işte e, boş bir ekran müşteriye ya da ziyaretçiye çok negatif bir yönde e, etkiler ya da web sayfanıza çıkmaya sağlar. O yüzden T T F B yani web sayfanızın e, sizin cihaza gelen ilk parça kesinlikle bir mesaj vermeli. Yani şuradaki örnek görürsünüz. Burada şöyle mesaj veriyor. Yani web sayfanız yüklüyor şu anda. O yüzden bu parçanın adı T T F B, yani Time to First Byte. Yani ilk parça ne kadar saniyede web sayfanı yüklüyor. O çok önemli. T T F B uygulama muhakkak yapmamız gerekiyor. Peki test etmek açısından şöyle bir var. E, bytecheck nokta com diye bir e, test var. Bu da ücretsiz bir test. E, byte, bytecheck nokta com'a girdikten sonra web sayfanızın adresini yazıyorsunuz. Web sayfa adresi yazdıktan sonra size e, ilk, o ilk parça, biraz önce bahsettiğim ilk parça kaç milisaniyede ya da kaç saniyede yüklüyor. Onu söylüyor size. Eğer bu saniye yüksekse o zaman kesinlikle e, sizin şöyle bir uygulamaya geçmeniz gerekiyor. Yani web sayfanızda bir mesaj vermeniz gerekiyor. Yüklüyor gibi bir animasyon yüklememiz gerekiyor. E, sonra gelelim E, daha detaylı bir test. E, dareboost nokta com diye bir sayfa. Bu hem e, ilk parça ve e, render süresi, dosyaların komple geçme süresi ve tamamen web sayfa kaç dakikada yükleniyor onu o konuda size bilgi aktarıyor. Örnek veriyorum. dareboost nokta com'a geldiğimizde Analyze my site dediği zaman biraz, biraz bekletecek. Çünkü komple derin bir analiz yapıyor. Evet. Şimdi burada diyor ki e, better than most pages, keep going. Yani web sayfanız diğer sayfalardan e, birçoğu sayfalardan iyi. Bu şekilde devam edebilirsin diyor. Issues, altı tane sorun var diyor. Onlara göz atın diyor. Improvements, iyileştirmesi gereken on iki tane konu var ve e, başarılı olarak görünen e, bazı noktalar var. Orada yetmiş beş puan vermiş size. E, bakın burada first byte, yani ilk parça, o bir önceki slaytta size, e, size söylediğim e, T T F B ilk parça ne kadar saniyede yüklüyor, onu hakkında bilgi veriyor. Start render, yani ne kadar zamanda sizin web sayfanıza e, aktarma e, işlem yapıyor, e, render ediyor, yani okuma başlıyor o bütün scriptler okuma süresi e, sıfır nokta yetmiş üç saniye ve sayfanın tamamen yüklenmesi beş nokta kırk beş saniye. Bu epey yüksek bir e, süreç olabilir bazı kullanıcılar tarafından. O yüzden e, ama genel olarak bakıldığı zaman e, speed olarak gayet güzel görünüyor. Peki e, bu tip raporlar sizin e, değerlendirebilirsiniz. E, eğer kendi web sayfa yapıyorsunuz ya, o zaman e, e, bunların e, gidermek için, bu tip soruları gidermek için e, şey yapabilirsiniz. Biraz daha böyle e, image'ler, image'lerin boyutları düşürebilirsiniz ya da ne bileyim jQuery e, scriptler hafifletebilirsiniz. JavaScript kodlar var burada. JavaScript kodlar biraz daha e, basitleştirebilirsiniz gibi konular var. E, eğer siz web sayfa yapmıyorsanız o zaman bu tip bilgiler rapor halinde, download report dediği zaman rapor indirebiliyorsunuz. Rapor halinde sizin e, web tasarım yapan arkadaşlarla paylaşmamız gerekiyor da firmasıyla paylaşmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun beni dinlemek için. İyi günler.